Semih Öztürk, Survivor Ekstra yorumculuğundan çıkarıldı. Semih Öztürk, Twitter'dan yaptığı paylaşımda, üzgün adam emojisi, paylaşınca Demet Akalın'dan destek gördü. Akalın, Acun Ilıcalı'dan Semih adına özür diledi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Furkan Dede Semih Öztürk'ün Survivor Ekstra'da olmayacağını açıkladı. Semih Öztürk'ün eşi Kurretülayn Matur'un paylaşımı yüzünden kovulduğu iddiası sonrası Semih Öztürk, Twitter'dan yaptığı paylaşımda, üzgün adam emojisi, koydu. Konuya dair açıklama yapmayan Semih Öztürk'e Demet Akalın'dan destek geldi. Demet Akalın Semih Öztürk'ün programa geri dönmesi gerektiğini düşünenlerdendi. Akalın paylaşımında, ah o kadar üzgünüm ki bizler hiç suçun olmasa da özür dileyelim. Hiç kimse senin kadar o masaya yakışamaz. Acun Ilıcalı gerçekten çok üzgünüz, daha aylar var bitmesine, yarışmanın patronu yüce gönüllüğünü yapar, dedi. Semih Öztürk bu paylaşıma bir yanıt vermedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.